Selamlar canım, hoş geldiniz. Akrep burcu inşallah iyisinizdir. Evet, yeni bir bakım. İçinden böyle yağmurlar akıyor, böyle aşağı doğru yağmurlar akıyor. Bir yürek yangını varsa geçiyor. Bolluk bereket geliyor. Ve sen yukarıdan böyle bir ilahi olandan böyle bir belki destek bekliyorsun, sırtını ona dayadın. Artık güzel yağmurlar başlamış bak. İçindeki sıkıntı, acı, keder, elem, şüphe neyse kayboluyor gidiyor. Canını çok sıkma. Bunu söyleyeyim. Şöyle de bir bakayım. Kamera açısını şöyle yaparsam. Canım bir bakıyorum. Şimdi elinde boş bir bardak var. Bardak. Şimdi tabi nereden hani dolu tarafından bakarsan dolu, boş tarafından bakarsan boş diyorlar ama bu öyle bir şey değil. Yani bu bardağı sen zaten boş görüyorsun. Yani boş zaten, nasıl dolu görebilirsin? Alamamışsın, eline bir şey geçmemiş. Az ileride sana doğru doğrultulan bir tüfek var. Bak, bardağınızda, tepenizde. Ve tüfek ses demek, haber demek. Bir konuyla ilgili haber alacak olabilirsin. Bir şeye yaklaşımların değişecek olabilir. Ondan sonra bardağınız da aşkla dolacak, parayla dolacak. İnşallah keseniz bereketlenecek, sağlıkla, huzurla dolacak diyelim. Yani şu an olmayan bir şey için konuşulmaz ya da sen bu bardağı doluyken boş göremezsin. Bu nankörlük olur. Ama zaten boşken de yani şuranın şurası dolu diyemezsin. Böyle bir olay var. Öyle bir insanla konuşuyorsun ki canım. Bakar mısın? Kul sıkışmayınca Hızır yetişmez diller ya. Öyle bir kaftan giyen bir insan ki. Rüzgarda, yağmurda, karda sen böyle bak karanlıkta bir evin içinde kalmışken, sıkışmışken senin bak sarıklıca, cübbelice kapını çalıyor senin. Sen kafanı yavaşça evinin kapısından, o daraldığın, sıkıldığın yerden çıkarıyorsun. Ve bu insanla bak, insan desem insan değil. Yani öyle huzur verecek bir kimse ki konuşuyorsun, anlaşıyorsun. Böyle içine okuyan biri canım benim. Sezgisel yetenekleri güçlü bir insan olabilir ve sen bununla konuşuyorsun. Seni o kadar rahatlatıyor ki diyorum ya, kul sıkışmayınca Hızır yetişmez. Bir derdine çare, derdine derman geliyor inşallah. Bak sıkışmışsın. Evin damın bacası yok, çatısı yok. Kapı doğru dürüst yok. Bir şeyler, yuva kaybına mı uğradın? Yani iş kaybına mı uğradın? Bir sağlıksal bir şeyin var canım ya. Aşk da olabilir. Şu an seni huzursuz ne ediyor?
Ama yukarıda da yağmurlar yağıyordu. Kapını çalan şu insana bakar mısın? Gelmiş. Senin eksik parçanı getirmiş canım benim. Ya böyle bir şey. Arkada zaten bir kaos. Herkes birbiriyle bir alıp verme dengesi bozulmuş. Bu senin haricinde bir yer. Sen içlerinde yoksun. İki aile kavgalı olabilir. Ya da annene babana mı küssün, bir ayrılık bir şey var. Bunlardan bir haber alacak olabilirsin. Bir hüzün, bir hasret rüzgarı var. Sevdiğine kavuşacak olabilirsin. Yukarıda soru işareti var. Soru soruyorsun. Yani neyi soruyorsun? Neden diyorsun belki de, neden? Çok geçmeden nedenini de öğrenecek gibisin. Ya da soru işaretleri kalkıyor diyelim. Şapkalı, boynuzlu bir geyik gelmiş, şapkalı, boynuzlu bir gergedan gibi bir. Bu çok iş bitirici bir insan. Bu canım arkada cevherler saklayan, maddi anlamda rahata çıkmış, sana da bir el verecek bir insan. Ama senin taşıdığın değerler o kadar farklı ki altta kalbini taşıyıp buraya bak sürükleyip getirmişsin. Bu insanla senin aykırı bir durumun var. Yani şöyle aykırı derken bu insanın şartları size uymuyor. Belki adil yönden kazanmadı şuradaki cevherleri bak. Pırlantaları doldurduğu yer burası. Senin gördüğün şurası sadece. İçi dolu buranın. Yani seni de belki yanına çekmek istiyor. Bir konuda belki işte şartları var. O şartlar neticesinde anlaşma yapılamıyor. Böyle de olabilir. Ama sen ya kalbin varsa burada sen duygularla hareket ediyorsun. Ondan dolayı belki bu merhametiyle davranamayan bir insan, merhametsiz bir yüzünü gösteren, tavırları öyle olan bir insan sana uymuyor. İçinde M harfi var, A harfi var, G harfi var, H harfi var. Sevdiğin insan olabilir. V harfi de sevdiğin bir belki gurbet özlemi çekiyorsun. İnşallah oralarla alakalı güzel sonuçlar alırsın. Süzdüreyim. Şöyle süzülsün canım. İki tane böyle güzel fırsat kapını çalabilir.
Evet, bakıyorum canım benim. Samimiyetsiz bir insan var. Samimiyetine güvenmiyorsun. Tekrardan o samimi olmayan durumu veya kişiyi hayatından diskalifiye ediyorsun. Bak burada o insan tekrardan belirdi. İnsan mı diyeyim, iyi huylu bir insan mı, bir varlık mı? Bak yine sen sıkışmışken gene geldi buraya. Buradaki içsel bir meselen, özel bir meselen. Buradaki sosyal ortamda seni belki köşeye sıkıştırdılar. Belki maddi bir sıkıntın var. Tam o noktada gelen. Bak dağların üstünden tekrardan belirdi. Dağın üstünde geldi. Dağı tutan bir şey var mı altta? Hayır. Ama böyle şey olur ya ya. Hani bazı gizemler vardır. Yalnızca bilenler bilir. Bunu yaşayacak inşallah, görecek olabilirsin. Ve burada sevdiğinle öyle bir sarılmışsın ki. Öyle bir sarılmışsın ki canım benim. Hasret gideriyorsun, özlem gideriyorsun. M, Z, R, Y harfi, H harfi olabilir yine. Böyle bir görüntün çıktı. Samimiyetine güvenmediğiniz kişiyi de şurada zaten dışarı çıkartmışsınız. Evet. Ya öyle değişik şeyler geldi ki sizde yani. Birazcık hüzünlendim de. Yani canınızı yakan bir şey de olabilir. Yani belki bir kişi var, tepkisiz kalıyor. Duyguların kelimede kaldığı, kelimelerde kaldığı, ilişkiye tüm kalple katılmayan bir insan varsa, yani onun değişmesi için, bunca çaba sarf etmesi için, ya da bunca derken bir tek çaba sarf etmesi için uğraşıyorsun ama işte karşılık inşallah görürsün. Böyle bir şey çıkmış. Şöyle bakalım bir de. Şöyle bakalım olayınıza. Şimdi zorlayan bir görevin olabilir seni. Zorlayan bir görev. Ama bunu birazcık oyun gibi ele alacaksın canım. Her şeyi ciddiye alarak, her şeyi böyle görevmiş gibi yaparak. Belki bu yani annelik babalıktır, belki başka bir şeydir. Zoruna gidiyor belki ama görev gibi yapma. Ya da tamam görevin, tamam görevin ama biraz oyun gibi ele al. Ya okula gidiyorsun farz et ki sabah yani. Erken kalkmak zoruna gidiyor. Ödevlerini yapmak, eğitim hayatı ya da işte ya da herhangi bir şey. Oyun gibi düşün. Ya zaten bir dakikası bir dakikasına tutmuyor hiçbir insanın. Ve zaman hep ileri akıyor bak. Geriye bir şey kalmıyor. Yani bulunduğun ortamların da bir sonu var. Bunu böyle de düşünmek lazım. Yani şuna tahammül edemiyorum. Şu benden iyi geçinmiyor ya da şu çifte standart yapıyor. Şu şöyle, bu böyle. Hepsi gidecek.
Yani bitmez gitmez dediğin şeyler de bir yerde bitiyor. Bir de bakıyorsun ki hiç birinin yüzünü hatırlamıyorsun. Hiçbiri zaten karşına çıkmıyor, emin ol. Onu yani sevmediğin insanlar için diyorum. Bak bunlar canım benim hep kalpten meseleler. Kalpten ne istersen onunla mükafatlandırılırsın bak. Burada zaten kalbin eline almış mıydın? Evet. Kalpten ne istemiştin sen? Belki sadakat, bağlılık. Bununla ilgili belki gelişme olabilir. Yani şimdi şey derler ya, Allah da istettirmeyeceği, vermeyeceği şeyi istettirmez duasını yaptırtmaz belki yani. Ve hep işte yaydığın sinyallerle alakalı. Yani aklımızdan, kalbimizden geçen bir insan mesela bir bakıyorsun ki aramış veya bir bakıyorsun ki karşına çıkmış. Yani geçmişte mesela ortaokul arkadaşın, lise arkadaşın bir yerlerde bir şekilde bir şey oluyor. Ama hiç yüzünü görmek istemediğin kişiler de çıkmıyor yani. Düşünmüyorsun ki. İstemiyorsun ki. Düşünmemekten değil. Düşünüyoruz yine. Kötülüklerini de istemiyorsun ki. Niye çıksın? Yani yolunuzu inşallah güzel insanlar süslesin. Güzel şeyler süslesin. Arada bir kişiden husumetin ya da küsüğün varsa bak burada A harfi olan, C harfi olan birine yakınlaşmışsın. Bunu da diyeyim. Benden bu kadar. Abone olun, beğeni yapın canlarım eğer size hitap ediyorsa, beğeniyorsanız unutmadan hani söyleyeyim. Katıl butonuyla katılabilirsiniz, üye olabilirsiniz. Ana sayfada çıkar isimleriniz. 8 kişi olduktan sonra 7-8 çıkıyor. Orada siz görünebilirsiniz. Tabi paşa gönlünüze kalmış. Öpüyorum. Hoşça kalın.